Mutaffifin suresinden yedi sekiz ayet not almıştım. Kur'an'da Mutaffifin suresi var. Onun son ayetlerinde Allah diyor ki İnnellezîne ecramû kânû minellezîne âmenû yedhakûn. Yani o şüphesiz ki o günahkarlar iman edenlerden bir kısmını alaya alırdı. Gülerdi onlarla. Ve izâ merrû bihim yetegâmezûn. Yanlarından geçtiği zaman da o Müslümanların birbirlerine kaş göz işareti yaparlardı. Şu hocaya bak, şu sakallıya bak, şu dindara bak, şu çarşaflıya bak diye Allah diyor ki onlar kaş göz işareti yaparak böyle Müslümanlarla alay alırlardı. Sonra ve izan qalabu ila ehlihim inqalabu fakihin. Kendi ailelerine döndükleri zaman da neşe içinde dönerlerdi. Müslümanlarla nasıl alay ettiklerini, nasıl dalga geçtiklerini anlatırlardı. Bugün bu hocayla böyle dalga geçtik, bu hacıyla böyle alay aldık, bugün bu Müslümanlarla böyle dalga geçtik, böyle onları oyun eğlence yerine koyduk diye sevinç içinde bunu ağızları köpüre köpüre anlatırlar. Şimdi bu televizyonlar oldu, biz bunları çok daha iyi görebiliyoruz değil mi? Mesela bakın bugün o Yeşilçam'ın pislik filmlerine, onların temeli İslam'la savaşmak üzereydi yani. İslam'la kavga etme. O televizyonlarına bakın, bütün hoca, hocalar sahtekardır. Bütün dindarlar üçkağıtçıdır. Bir bakın mesela Şa- İnek Şaban derler. İnek Şaban. Halbuki Şaban mübarek bir aydır. Recep derler mesela. Şaban'la dalga geçerler. Bir bakın o Türk filmlerindeki bütün şaklabanlar, bütün soytarıların ismi ya haşa Allah'ın bir ismidir ya da İslam'da bir isimdir. Mesela bir film vardı Türkiye'de, meşhur bir film. O bir şaklaban vardı. Onun başrol oyunculardan birinin adı Mennan'dı. Mennan. Halbuki Mennan Allah'ın ismidir Celle Celaluhu. Anladınız mı? Yani ondan sonra bir bakın filmlerine, hep din adamları hep sahtekardır. Hocalar hep sahtekardır. Hep medeni olanlar kendileridir. Modern olanlar kendileridir. Ve bu dalga geçtikleri, eğlendikleri ana gündemleri, ana konuları hep İslam dini olmuştur. İşte Allah-u Teala bunu anlatıyor da kitabında. Allah diyor ki bu Müslümanlara dalga geçerlerdi. Ailelerine döndüklerine, döndüklerine bunu neşe içinde anlatırlardı. Ve Müslümanlarla kaş göz işareti yaparlardı. Ve sonra Allah diyor ki وَمَا اُرْسِلُوا şey وَاِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا اِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. Ve bunlar Müslümanları gördükleri zaman derlerdi ki aha işte yoldan çıkanlar, aha şaşkınlar, aha sapıklar bunlardır diye. Yani o dinsiz insanlar, Allah diyor, o tertemiz özlü Müslümanları gördükleri zaman aha diyordu ki geri kalfanlar bunlar, aha yobazlar bunlar, aha ülkenin geri kalmasına sebep olanlar bunlar.
İşte bugün Allah diyor ki onlar Müslümanları gördükleri zaman böyle görüyorlardı. Bugün bakın bu ülkedeki kafirlerin hepsi Müslümanları gördüğü zaman haşa bir gerici olarak görürler. Müslümanı gördüğü zaman bir yobaz olarak görürler. Bir Müslüman ne kadar hayır üzere olsa bile bu kafirlerin gözünde yobazdır, gericidir. Ülkelerin kalkınmasına, kalkınmasına engel olanlar bunlardır. İşte Allah burada anlatıyor. bin dört yüz sene önce de kafirler aynıydı. Şimdi de aynıdır. Sen bin sene sonra da gel, aynı kafirlerin sözleri aynıdır. Yine inananlar olacak, inanmayanlar olacak, Müslümanlarla dalga geçip alay alanlar olacak. وَمَا اُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ. Halbuki onlar Müslümanlar üzerine bir bekçi de değillerdi. Allah onları Müslümanlar üzerine bir bekçi de tayin etmemişti. Bunlar işlerini güçlerini bırakmışlardı. İslam'la, Müslümanlarla, dindarlarla, Allah'a kendini adamış insanlarla alay ederlerdi. Ama sonra bakın kardeşlerim ve benim büyüklerim, yani bir gün bu senaryoların tamamı değişecek. Bir gün bu dünyanın ötesinde yepyeni bir alem kurulacak. Ve o günde bakın inananlar cennete, Allah onları şöyle anlatıyor. فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. O gün inananlar tahtlar üzerindeyken, koltuklar üzerindeyken o kafirlerle gülecekler Allah diyor. Mutaffifin suresi otuz dördüncü ayet. O gün koltuklar üzerindeyken Müslümanlar o kafirlerin rezilliklerini izleyecek cehennemin dibinde ve zerre kadar onlara bir acıma olmayacak. Hatta Allah diyor ki onlar gülecekler. Vay alçaklar vay. Siz bizimle dalga geçiyordunuz he. Peygamberlerle, sahabelerle, Müslümanlarla, hacılarımızla dalga geçiyordunuz he. O Müslümanlar sevinç içinde onlara bakacak. Çünkü Allah acımamış, inananlar da acımayacak onlara. Ve sonra Allah diyor ki alel araik yanzurun, koltuklar üzerinde bakacaklar onlara. Ve sonra Rabbimiz buyurdu ki hel suvvibel kuffaru ma kanu yef'alun. Nasıl ey Müslümanlar? Bugün kafirler hak ettikleri cezanın karşılığını buldular mı? Bir zati, bizati alemlerin Rabbi cennet halkına soruyor. Nasıl bugün benim bunlara verdiğim cezayı yeterli buldunuz mu? O sizinle dalga geçmelerinden, alaya almalarından, size gerici demelerinden, size yobaz demelerinden, sizi geri kalmanın sebebi bilmelerinden dolayı bu verdiğim cezayı hoş gördünüz mü, yeterli gördünüz mü? O zaman işte Müslümanların gönüllerine Allah'ın izniyle şifa olacak bu söz, Rabbinin sözü. Mutaffifin suresinde Allah bu manzarayı anlatır. Yani bakın bugün dünyada genelde kafirler Müslümanlarla alay ederler. Ama bu, bu öyle bir içimize sirayet etmiş ki bakıyorsun bazı kendine Müslüman diyenler bile Geri kalmanın sebebi olarak Müslümanları görüyorlar. Ya diyor ki hacılar böyle, hocalar böyle. Aman hocayı gördün mü uzak dur. Aman hacıları gördün mü uzak dur. Aman namaz kılanlardan uzak dur. Bunu namaz kılan insanlarımız bile söylüyor. Halbuki bu cehennemin dibine gidecek olan insanların sözüdür. Halbuki biz Müslümanlar birbirimize nasıl güvenmeyiz ya? Biz birbirimize nasıl kötü söz deriz? Biz birbirimize Allah'a inanan Müslümanlar olarak nasıl birbirimize hakaret ederiz? Yeryüzünde bu kadar Allah düşmanı varken, Allah'a isyan içinde olan varken bir avuç Müslüman birbirlerine bu sözleri nasıl söylerler? Ve Rabbimiz Müminun suresi yüz on sekiz, yüz on birinci ayette de bunu anlatıyor. Allah o cehennemliklere diyor ki قَالَ اخْسَوْا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ, gidin benimle konuşmayın. اِنَّهُ كَانَ فَرِيقٌ مِنْ عِبَادِ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا. O Allah diyor ki bazı kullarım dünyada diyordu ki ya Rabbi biz sana iman ettik, bizi bağışla, bize merhamet et. فَاتَّخَذْتُمُ سِخْرِيًّا. Allah diyor ki siz o Müslümanlarla dalga geçiyordunuz, alaya alıyordunuz. Bakın böyle bir büyük bir günahtır ki bu. Allah bundan dolayı bir toplumu cehenneme atmış. Sırf Müslümanlarla dalga geçtiğinden dolayı, hacılarla, hocalarla, dindarlarla dalga geçtiğinden dolayı Allah diyor ki gidin benimle konuşmayın. Benim kullarımdan kimi bana iman ediyordu, bana dua ediyor, yalvarıyordu, yakarıyordu. فَاتَّخَذْتُمُهُمْ سِخْرِيًّا. Allah diyor ki siz onlarla dalga geçiyordunuz, alay ediyor, alıyordunuz. Hatta ensevkum zikri. Ta ki beni unuttunuz. Bak bu Allah'ı unutma bile bir sebepmiş yani. İnsanın dindarlarla, Müslümanlarla uğraşması. Allah diyor ki beni unuttunuz ve bugün ben işte sabretmelerine karşılık ben de onları mükafatlandırdım. Onları kurtul onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Kurtuluşa erenlerin ta kendileri de kimlermiş? O bu kafirlerin eziyetlerine sabreden, onların eziyetlerine, sözlerine, alaylarına, dalgalarına, hakaretlerine sabreden Allah diyor ki ben işte onları bugün bu cennetle mükafatlandırdım. Onlarla alay eden, onlarla dalga geçen, onları hakaret konusu yapanlar da Allah diyor ki gidin benimle konuşmayın. Size de bugün ben cehennem azabını reva gördüm. Allahu Teala bizleri korusun inşallah. Ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın.